olur. Din yasaklamamış bir şey. El cevap. Zekat, fakir zekat alamaz mı? Hakkı değil midir Allah'ın dininde? İstisnası var. Ali Beyt'e haram, alamaz. Ne oldu hani? Fakir de olsa ölse bile ancak zaruret kadar alır. Ali Beyt Allah Resulü'nün neslinden misin? Şansın yok. Niye? <laughs> Zekat alamazsın. Çünkü niye? Buna bak, niyesini bir tanesini söyleyeyim. Çok acayip din ya. Bu kadar mükemmel din. O kadar kafama yatıyor ki böyle bir din olur ancak. Eğer zekat müessesesinde Ali Beyt alabilseydi hiçbir fakir fukara kalmazdı. Zekat verenler hep Allah Resulü nesline verirdi. O zaman da zındık diyeceklerdi ki zekat müessesesini Ali Beyt'ine hortum dayattı diyeceklerdi. Hortum. Garantilemek için yaptı. Nasıl ki ümmi bir zattan peygamber gelince Allah dedi ki bak Kur'an'ı o yazmadı. Ümmi olduğu halde, Kur'an'da böyle geçtiği halde, kendileri de dediği halde kendi yazdı diyor. Bu münafığa bak yani. Okuma yazması olmadığı halde kendi yazdı dense, deniliyorsa, ya okuma yazması olsa? Ali Beyt'e diyor hortum. Hortum bağladı, onu garantiledi. Ben şimdi zekatım var, zenginim. Gider Ahmet Mehmet'e verir miyim? Giderim Ali Beyt'e veririm de daha fazla sevap alırım. Ali Beyt'e veremezsin kardeşim, eyvallah. Veleddalin amin, günaydın sana. İstersen tunaydın olsun. Bak alamazsın. Ha, nasıl zekat meşru olduğu halde bazılarına haram, işte para toplamak meşru olduğu halde nurculukta haram. Yan caiz değil yani. Diyecekler aa şeriatın dışında. La kardeşim bir daha söylüyorum, mantığın mı gitti? Art niyetli misin? Fakir zekat alması hakkı iken Ali Beyt alamaz. Heh. Yani meşru iken bazı kişiler istisna ediliyor. Ha, İslam'da da para toplamak var iken Risale-i Nur hizmetinde, nurculukta para toplamak yoktur. Nasıl yapacak? Nasıl yaparsa yapsın. Yani şu adam da gelecek. Bu benim dinim. Benim babamdan mı kaldı? Soyumdan mı geldi? Ben buna dini hizmet ediyorum. Kalem veriyorum, yazıyorum, çiziyorum, ders yapıyorum. Sana ne olmuş? Sen de yap. Bana birisi emir mi yaptı? Kendim seçtim. Sen de kendin seç. Sen de kendin. Yani bir web siteleri yapmışlar. IBM galiba, o mu? Yani veya Linux. Herkes bir şey ekliyor. Kimsenin değil. Herkesin.
Windows'tan daha şey yani. Ötekisi kimse şey yapmıyor ki. Yani bir web sitesi. Ondan sonra giriyorsun, sen bir program yazıyorsun. Herkes istifade ediyor. Kimsenin değil. Herkes katkı veriyor oraya. Nurculuk da böyle. Hiç kimsenin değil. Mali umumidir. Bekçiler var ama. Nedir o? Baki hakikatler fani şahısların üzerine bina edilmediği için herkesin umumi malıdır. Herkes istifade eder. Birisinin şeyi değil. Ama kuralına uyacak. Edebiyle uğrayacak. Bozmaya çalışmayacak. Bakıyorum. Hani bazılar soruyor. Dinde para almak var da niye nurculukta yok? Dinde zekat almak var, Ali Beyt'i olmadığı gibi. Kur'an'da da öyle diyor. Yani sizden bir şey istemeyene tabi olunuz. Yasin suresine geçiyordu. Nasıldı o? İttebi'u men la yeselikum ecren ve hum muhtedun. Sizden bir şey istemeyene tabi olunuz. Kur'an'a soruyoruz. Kime tabi olacağız? İstemeyene tabi ol. Başka bir ayette diyor ki sen bakarsın onların istinalarından dolayı, istememelerinden dolayı sen bakarsın ki zahirde zengin, inceden inceye tetkik yapmasan onların fakir olduğunu anlamazsın diyor. Onlar istemezler.